Merhabalar, benim adım Beril SÖZER. Ayrancılar Adnan Menderes İlkokulu bir H sınıfında okuyorum. Şimdi size Aslan ile Fare adlı masalımı anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kalbur zamanı içinde bir tane aslan varmış. Aslan bir gün bütün aha, bütün hayvanların yanına çağırmış. Ben en güçlüyüm, ben en akıllısıyım demiş. E, ben en kuvvetlisiyim demiş hayvanlara. Hayvanlar da bu, bu sözü kabul etmişler ve evlerine dönmüşler. Bir gün aslan bir tane fareyi yakalamış. Fare demiş ki aslana, beni yer, yersen zaten hemen biteceğim ki yine kar, yine karnın acıkıp yine avcılık yapacaksın aslan kardeş demiş. Sen beni bırak, ben sana bir tane iyilik yapayım demiş. Aslan da ha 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 sen bana nasıl iyilik yapacaksın demiş aslan. Sonra da fare demiş ki belki yapabilirim demiş aslana. Aslan da hadi git bıraktım seni demiş. Fare de tıkır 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 minnak ayaklarıyla gitmiş korka korka. Sonra da bir gün fare ormanda gezerken, spor yaparken fare bir tane kükreme sesi duymuş ho diye. Sonra bir sesin geldiği yere gitmiş. Bir de ne görsün? Bir tane yerde yatan bir tane aslan görmüş. Kapana takıl, kapana yakalanmış aslan. Aslan kapanın içinde kıvrılmış böyle. Çok acı çekmiş aslan. Sonra fare ben sana yardım ederim aslan kardeş demiş fare. Aslan da yine gülmüş. Ha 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 sen bana nasıl yardım edeceksin demiş aslan. Sonra belki edebilirim. Şimdi sen beni burada bekle demiş fare. Fare sonra arkadaşlarının yanına gidip demiş ki bir tane aslan var, onu kurtarmamız lazım demiş fare. Sonra da fareler gitmiş aslanın yanına ve aslan aslan çok canım acıyor demiş. Sonra da fareler kapanı kemirmişler ve kemirdikten sonra da kapan bozulmuş. Aslan da fareleri çok teşekkür etmiş ve aslan fareler hakkında kötü şeyler düşündüğü için çok ama çok utanmış. Ve bu masalın sonunda da arkadaşlar fareler ve fareler ve aslanlar çok iyi arkadaş olmuşlar. Ve bu burada neşeli neşeli masalımızın sonunda da bu olmuş. Görüşürüz arkadaşlar.